Ay başım.
Sultanım. Ah, hadi iç. Geçer migrenin hemen.
Ay ilaç ne yapsın Samet ya? Flaşlar gözüme gözüme çarpıyor. Sabah kadar da sürecekmiş. Hastaya da saygıları yok, hayret bir şey.
Çiçeğim sen de camın önünde duruyorsun. Gelir öyle gözüne gözüne tabii.
Doğru söyledin Samet. Nerede duruyorum? Camın önünde. Ayşe nerede?
Havuz başında.
Havuz başında ve kameranın karşısında. Ya şu boylu, poslu, endamlı kız burada, şu gudubet orada.
Çiçeğim söyleriz Volkan'a. İşi bitince iki pozla bizi çeker. Yabancı değil çocuk.
Ben onun çektiği fotoğrafa mı kaldım Samet? Onu mu diyorum ben? Kim köpek o ya?
Ay. Peki ben ne yapayım ha?
Samet, eskiden Google'a Yiğiterlerin gelini yazınca ben çıkıyordum, ben. Şimdi 12. sıraya düşmüşüm Samet. 12 sayfa bu gudubetin fotoğrafı var. Bir şeye de benzese var ya. Kezban, gudubet. Bak hala poz veriyorlar ya. Şu kızı da hiç içim almıyor ha. Neydi bu, Gonca mıydı? Yılanlık var bunda da. Anlarım ben.
Sultanım. Hadi iç.
Sen iç Samet. Sen.
Harikasınız, çok güzel.
Ay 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 ay. Vallahi şundaki havalara bak be. Böyle sahte sahte nasıl yapmacık duruyor, nasıl yapmacık duruyor. Çocuğu da sinir etti aşağıda.
Ben de seni böyle kızdırırdım hep. Sen de gözlerini kaçırırdın benden. O kadar hoşuma giderdi ki.
Yediğin azarlardan hiç bahsetmiyorsun ama.
İstersen gönül almalarımın sayısını da konuşalım he.
Ay, hadi hadi coşma coşma. Vallahi sonra kalbim falan diyorsun yani.
Rahmetli anam derdi ki, gelinin hamuru kaynanasından yoğrulur. Ayşe'nin bazı halleri aynı senin gençliğin.
Ay ne yani Allah aşkına benzetecek başka birini bulamadın mı? Ayşe'ye mi benzettin?
Ya Yelda, şu etrafındaki duvarları bir yıksan Ayşe'yi senden fazla sevecek kimse yok ama taktın mı takıyorsun, şu takıntılarından bir kurtul ya.
Ya benim hiçbir şeyi takacak kadar önemsediğim yok Muhsin. Sadece gereksiz yere afişe oluyoruz yani. Ayşe de pek pek hevesli çıktı, pek meraklı çıktı ama.
Ya Ayşe hiçbir şey istemedi ki, onu ben zorladım.
Ha, iyi ettin. Aa, vallahi çok iyi ettin sen. E söyleseydin bana ya böyle bir madalya falan hazırlasaydın ben Ayşe'ye böyle asıverseydik ha? Söyleseydin bana.
Hadi ye şunu ye, çok güzel.
İstemiyorum.
Ye şunu işte ya. Hatırım için ye şunu.
İyi hadi tamam.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?